Eşek. Akılsız eşek. Güzel bir yaz gününde ormanda gezintiye çıkan akılsız eşek Ağustos böceğinin şarkısını duydu. Ne kadar güzel şarkı söylüyor. Keşke ben de onun gibi şarkı söyleyebilsem diye düşündü. Akılsız eşek Ağustos böceğinin yediği bir şey sayesinde bu güzel şarkıları söyleyebildiğini düşünüyordu. Ama ne yiyordu, bunu mutlaka öğrenmeliydi. Bunu Ağustos böceğine sormaya karar verdi. Ağustos böceği, sen ne yiyorsun da sesin bu kadar güzel çıkıyor diye sordu. Özel bir şey yemiyorum dedi Ağustos böceği, ama bol bol çiğ damlası içiyorum. Bunu öğrenen akılsız eşek çok sevindi. İşte işin sırrını öğrenmişti. Ormanda her sabah on binlerce çiğ damlası olurdu. Yapması gereken tek şey yarın sabaha beklemek ve sonra çiğ damlalarını içmekti. Akılsız eşek o gece sevinçle uyuyamadı. Sabah erkenden kalktı ve çimenlerin, çiçeklerin üstündeki çiğ damlalarını içmeye başladı. Güneş çiğ damlalarını buharlaştırıncaya kadar gördüğü her çiğ damlası yaladı, içti. Artık sesinin güzelleştiğinden emindi. Bütün orman artık onun şahane şarkısını dinleyebilirdi. Akılsız eşek açtı ağzını ve başladı şarkısını söylemeye. Anırtısı ormanı inletiyordu ama o çok güzel şarkı söylediğini sanıyordu. Ormandaki bütün hayvanlar akılsız eşeğin sesiyle uyanıyorlardı. Akılsız eşek günlerce sadece bol bol çiğ damlası içti, başka hiçbir şey yemiyordu. Yerse sesinin bozulacağına inanmıştı, o yüzden iyice zayıflamıştı. Akılsız eşek yine Ağustos böceğine gitti. Çiğ damlasını içiyorum, başka da bir şey yemiyorum ama sesim de zayıflıyor, bedenim de dedi. Akılsız eşek Ağustos böceğinden hiç beklemediği bir cevap aldı. Akılsız eşek, çok komiksin, birine iyi gelen bir şeyin bir başkasına iyi gelmeyeceğini bilmiyor musun dedi. <laughs>